Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Şu sıralar Samsung Galaxy Unpacked etkinliği gerçekleştiriliyor ve şu anda elimde tutmuş olduğum telefon tanıtılıyor. Samsung Galaxy Fold 3 şu anda ellerimizde. Aslına bakarsanız ShiftDelete.Net YouTube kanalında biz bu telefonun videosunu yayınladık bile ama kutu açılışının tadının farklı olduğunu biliyoruz. Şimdi büyük emekler vereceğimiz bu videoyu lütfen beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi kutu biraz küçük. Büyük ihtimalle adaptör çıkmayacak. Halbuki ben adaptör çıkar diye umut ediyordum ama bir kutuya bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi çok ince. Yani şöyle yandan baktığınız zaman bir parmağımın eklemi kadar yok. Üstüne baktığımız zaman gayet şık bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kutuyu bir açalım. Bu arada şunu söyleyeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yani ofiste arkadaşlarım biliyor, böyle zıplayarak kutuyu beklediğimi söyleyebilirim. Hemen şöyle bir açalım. Halbuki telefonu gördüm ama kutudan çıkartıp eline alıp içini kurup testleri yapmak gerçekten çok farklı. Hemen şöyle bir Fold 3'ümüzü kutusundan çıkartalım. Şöyle bir artık bıçağa ihtiyacımız kalmadı. Bu arada çift kamera çalıştığımızı ve gerçekten emek verdiğimizi yine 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 söyleyeyim. Şöyle hemen açtık ve görmüş olduğunuz gibi Fold 3 burada. Samsung'un 3. nesil katlanabilir telefonundan bahsediyoruz. Bir önceki videoda da söylediğim gibi geçmişten gelen tecrübeler, bizlerin eleştirileri, birçok detay burada buluşmuş durumda. Hemen şöyle bir açalım. Şimdi şöyle bir gösterdiğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi sim düttürgecimizi görebiliyoruz. Bir kılıf çıkacak mı diye bir beklentim var ama çıkmaya da bilir. Zaten bir kablomuz var ama adaptör görmüş olduğunuz gibi kutudan çıkmıyor. Artık çok sade bir kutu içeriği karşımızda. Hemen şöyle bir kutuyu da buradan gönderiyorum ve bunu da gönderiyorum. Telefonu bir açmak istiyorum. Şimdi telefonun burada görmüş olduğunuz gibi arkasında bir ekran var. Aynı şekilde ön tarafta da bir ekran var ve bu telefon bir katlanabilir telefon. Hep yıllarca Samsung'un katlanabilir telefon geliştirdiğine dair efsaneler vardı. Evet, işte o telefon, bu telefon ve artık 3. nesil karşımıza çıkmış durumda. Samsung Galaxy Z Fold 3 diye okunuyor. Hemen şöyle bir açalım. Direkt kurulumuna başlayalım. Bu arada telefonun üzerinde biraz parmak izi var. Bizden önce birileri böyle bir açmış kullanmış. Ama dediğim gibi biz zaten bu telefonu daha önceden görmüştük. O telefonlarda olabilir bunlar. Evet, burada Çinçe var ama ben Çinçe anlamıyorum. Bu nasıl olacak? Devam dediğim zaman hemen buradan dili seçeceğim. Ekran 120 Hz, kocaman bir ekranımız var ve bu 120 Hz'lik ekranın gerçekten aktığını söyleyebilirim ki şöyle bir sonraki diyelim. Yukarıdaki her şeyi şu an kabul ediyorum. Gerçekten heyecandan evi, tarlayı, arabayı, her şeyi verebilirim sizlere. Hemen şöyle bir alt kata bağlanalım. Evet, bağlantı kuruldu diyor. İleri diyorum. Hemen güncellemeleri denetliyor. Bakın burada bir kamera var. Yani bu şu anda gördüğünüz yerde bir kamera var. Peki nerede? Kamerayı görebiliyor musunuz? Şöyle bir bakın. Bu sırada abone de olabilirsiniz. Bir bakın. Burada kamera yok ama var aslında halbuki. Samsung'un ilk ekran altı kamerasına sahip telefonu şu anda karşımızda. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Xiaomi bir önceki gün telefonu tanıttı ve onda da bu durum vardı. Maalesef Samsung bir günlük bir gecikme olmuş gibi düşünebilirsiniz ama şu anda burada bak arkadaşım zoom girerse burada bir kamera var. Piksellerin biraz daha büyük olduğunu, yani oranın biraz daha çözünürlüğü düşük olduğunu, farklı bir teknolojinin olduğunu söyleyeyim. Telefon hazırlanırken de bunu göstermiş olayım. Bu arada evde kullanmış olduğum monitöründe bir öyle piksel var. Orası her zaman için beyaz oluyor. Yani siyah görüntülerde, Netflix'te, YouTube'da her zaman için orası beyaz oluyor ve Gerçekten gözüm alıştı artık ona ve onu görmüyorum. Bir yerden sonra buradaki ön kamerayı da görmeyeceğimize de adım gibi eminim ve bu telefonu kullanırken gerçekten büyük bir şekilde zevk verecek bize. Ayrıca şunu söyleyeceğim. Ön kamera 4 megapiksel çözünürlüğünde ve hiç kaliteli değil. Ama sebebini soracak olursanız burada böyle bir kamera niye var? Hani selfie çekemeyecek miyim diye. Hayır, selfie çekemeyeceksiniz. Ancak Zoom ve Skype toplantılarını bu kamera üzerinden gerçekleştirebileceksiniz. Biraz sonra da göstereceğim gibi aslında burada da bir kamera var. Burada da bir sürü kamera var. Burada çekeceğiniz selfie fotoğraflarını gerçi burada da görebileceksiniz. Yani buradaki kamera tam da o sebeple olacak. Hemen şöyle telefonumuz hazırlanıyor derken ileri diyorum. Bir saniye diyor. Uygulama verileri şu anda kopyalamak istemiyorum. Şimdi bakın burada parmak izi diyor, yüz tanıma diyor. Ben hemen bir parmak izini burada kurup sizle beraber bakmak istiyorum. Tabii ki önce bir desen girelim. Şöyle L her zamanki desenimizi girelim. Pardon, yeniden dene diyorum. Bu olmaz. Şöyle bir ilerliyorum. Onayla diyorum. Parmak izi ekranın altında değil. Ben bunu daha çok seviyorum. Onu bir kere söyleyeyim. Yan tarafta hemen şöyle telefonu açar açmaz tarayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet, bayağı da iyi gidiyor ha. Parmağınızı parmak izi sensöründen kaldırdım diyor. Kaldırdım. Bu arada heyecandan çok fazla terledim. Şu an teri de algılıyor olabilir. Hemen şöyle devam edelim. Evet, büyük ihtimalle terden dolayı şu an sıkıntı yaşıyorum. Onu söyleyeyim. Ellerim terledi ya. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir parmağı silelim. 61, 65. Biraz daha uzun süre basabilirsin dedi. Bu arada ter demişken onu şeyi de söyleyeyim. Bu telefon katlanabilir telefonlar arasında su geçirmeyen ilk telefon. Tabii ki su geçirmiyor derken bir yere kadar geçirmiyor, ardından da geçiriyor. Bu güzel çünkü havuza girmek istersiniz. Üzerinden mesela hesabı geçen gün benim telefonuma kola döktü. Gittim yıkadım, hiçbir sıkıntı olmadı. Bunun gibi detayları da sizlere söylemiş olayım. Sonra sonraki diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunları geçeceğim şimdilik. Ben hemen telefon içerisine girip sizlere özellikle göstermek istiyorum. Şimdi bitir diyorum ve şöyle bir anlatayım sizlere. İlk olarak buradaki ekranla başlayayım madem ekran açılıyor. Buradaki ekran büyüklüğünden bahsedeyim. 7.6 inç büyüklüğünde bir ekranımız var. Panel tarafına baktığımız zaman da Dynamic AMOLED 2x'i görebiliyoruz. Şöyle size de büyük şeyler açayım, biraz oralara da bakalım. Ben gezeceğim içerisinde, onu da söylemiş olayım. Bu ekran 120 Hz yenileme hızına sahip, HDR10 Plus desteğine sahip, 1200 nit parlaklığa kadar çıkabilirken gerçekten güzel bir ekran ve 374 ppi değeri bizim karşımıza çıkıyor. Yani büyük bir ekranda aslında PPI değerini düşürmek gerçekten o telefonun kullanımını ciddi manada etkiliyor. Onu şimdiden söylemiş olayım. Peki bu arkadaki ekran neler yapabiliyor? Biraz da ona bakalım. Şimdi arkadaki ekrana bir geçeyim. Şimdi hemen telefonu katlıyorum ve görmüş olduğunuz gibi direkt olarak buradan açabiliyorum. Hemen şöyle bir baş parmağımızla açalım telefonu ve görmüş olduğunuz gibi burası da açıldı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buranın küçük bir ekranmış gibi gözüktüğüne bakmayın. Bir iPhone 12, bir iPhone 11 6.1 inç büyüklüğünde. Buradaki ekran küçük gibi gözükse de 6.7 inç büyüklüğünde ve HD Plus çözünürlüğüyle karşımıza çıkıyor. Tabii ki buradaki ekranın en büyük özelliği nedir? Siz Twitter timeline'ını dolaşırken, işte Facebook'ta dolaşırken, işte son dakika haberleri okurken aşağıya doğru rahat rahat kaydırıp bu telefonu kullanabilirsiniz. Ekran hakkında da teknik detay isterseniz buradaki ekran çözünürlüğünün 832'ye 2228 piksel olduğunu, yine 120 Hz yenileme hızına sahip olduğunu söylemiş olayım ve ön taraftaki panel türüyle aynı panel türü var ve bu ekranda tabii ki bizlerin karşısına ne olarak çıkıyor? 120 Hz yenileme hızına sahip bir şekilde çıkıyor ki zaten burada direkt olarak hani pürüzsüz hareketin adaptifte yani 120 Hz'e kadar olan bir değerle karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Şimdi tekrar burayı bir açayım. Telefonun biraz da sizlere nerelerinden bahsedeyim? Oyun deneyiminden ve performansından bahsedeyim. Şu anda Samsung'un en güçlü telefonlarından birisinden bahsediyorum. Samsung bu telefonda Snapdragon 888 işlemcisini kullanıyor. Ben 888 Plus beklerdim Mi Mix 4'te olduğu gibi ama maalesef bu işlemciyle geldi. Yine de 888'in ciddi bir güce sahip olduğunu ve oyun oynama deneyiminde, kullanım deneyiminde sizi asla yalnız bırakmadığını söylemem gerekiyor. Şimdi gelin bu telefonla yapılmış testlere bir yakından bakalım. Biraz da bir oyun oynayalım. Ardından da kamera tarafına geçelim. Ancak merak edenler vardır diye de söylemek istiyorum. RAM tarafında telefonun 256 GB'lık versiyonunda da 512 GB'lık versiyonunda da 12 GB'lık bir RAM ile karşımıza çıktığını söyleyeyim. Gelin bakalım katlanabilir telefonda oyun nasıl oynanıyor. Şimdi sizlerle beraber bakmamız gereken detay ne olacak? Tabii ki kamera olacak. Kameralar önemli. Şimdi hemen sizlerle beraber şunu yapmak istiyorum. Burada ekrana geliyorum. Ardından burada hemen aşağı iniyorum ve kapak ekranında uygulamaları sürdürün diyor. Bu şu manaya geliyor. Ben ekranı kapattığım zaman direkt olarak arka tarafa hangi uygulamaların geleceğini seçeceğim ve ben burada hemen hızlı bir şekilde kamerayı seçiyorum. Şimdi kameraya giriyorum. Bakın burada kameramız var. Samsung bir telefonda hani teknik olarak ekranı katlayabilmenin ne demek olduğunu biliyor ve yazılımsal olarak da bunu nasıl destekleriz bunun da cevabını arıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hemen bakın şöyle bir şey yapacağım ve bakın dedim ki sizlere arka taraftaki ekranla da direkt olarak selfie çekebileceksiniz dedim. Hemen şuradaki tuşa basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi kapak ön izlemesi açık diyor ve buradan da yanlışlıkla kapattım bu arada ya bak. Demek ki böyle şeyler yapmamanız gerekiyor. Hemen şöyle L'yi yapalım. Tekrar açalım. Bakın ekran şu anda açık değil. Buradaki seçeneğe bastığım zaman hızlı bir şekilde Ben neyi görüyorum? Hem hesabını görüyorum. Burada çift kameramız var. Hem de diğer ekranı görüyorum. Yani arka taraftaki 12 megapiksellik ana kamerayla çok rahat bir şekilde selfie'ler de çekebiliyorsunuz. Hesabı şöyle ilk fotoğrafı çekmiş olduk. Şimdi tekrar bir arkadaki ekranı kapatıyorum. Ön taraftaki ekrana geliyorum. Şimdi bakın şöyle bir baktığınız zaman burada herhangi bir kamerayı göremiyorsunuz. Bir de şöyle bakın. Hop, biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi kamera hızlı bir şekilde yerine geldi. Şimdi bu kamerayla da dediğim gibi selfie'ler çekinebilirsiniz. Ama şöyle bir çekeyim mesela bir tane. Ters ışıkta çektim ama dediğim gibi herhangi bir şekilde bu ön kameradan çok fazla bir şey beklememek gerekiyor. Çünkü Skype Zoom için geliştirilmiş bir kamera. Hemen şöyle yakalama görüntüsüne baktığım zaman da ne demiştim size? Yazılımsal olarak da bazı şeylerin desteklenmesi gerekiyor demiştim. Mesela bir manzara buldunuz, fotoğraf çekiyorsunuz, tamam mı? Bakın çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Hemen çok rahat bir şekilde burada fotoğrafın nasıl olduğunu görebilirsiniz ya da üstüne basarak fotoğrafın içerisine gidebilirsiniz. Katlanabilir bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Katlanabilir ekranın böyle yazılımsal olarak geliştirmesiyle beraber aslında cebimdeki telefon ekranı büyüyor gibi bir sonuçtansa yazılımsal olarak kullanmak da oldukça önemli. Şimdi ben teknik özelliklerden bahsederken siz de bu kameralarla çekmiş olduğum fotoğraflara yakından bir bakın. İlk olarak ana kameraya bakalım. Ana kamera tarafında 12 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyaframa sahip bir ana kamera görebilmek mümkün. Bu kamerada OIS desteği bulunuyor. Geniş açılı kameraya baktığımız zaman 12 megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açılı kamera görürken bizim telefoto kameramız 12 megapiksel çözünürlüğünde ve bu telefon 2x optik zoom yapabilirken OIS desteğini de bizlere karşılıyor. Telefon arkada 4K 60 FPS videolar çekebilirken ön taraftaki kamerada da 4K videolar çekebiliyor. Evet, biraz önce burada çektiğim fotoğrafları gördünüz. Ben şimdi istiyorum ki sizlere direkt olarak buradan canlı canlı da göstereyim. Örneğin buradaki gece fotoğrafını görmüştünüz. Gece fotoğrafı nasıl çekiliyor onu da göstermek istiyorum. Esabi'den rica ettim. Şu anda burada bekliyor. Burada da çekim masasını gördünüz. Biz gerçekten hani hoşumuza gitti çekerken sizlere de bir tekrar göstermek istedik. Şimdi burada ortamda bayağı bir düşük ışık var, onu söyleyeyim. Esabi bir hareketsiz kalır mısın?
Tabii.
2 saniyelik bir fotoğraf çekeceğim. Gördüğünüz gibi fotoğrafı çekti. En büyük olay ama işlemesi. Bakın şu anda yukarıda dönüyor ve fotoğraf şu anda işleniyor. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafı direkt olarak işlemiş oldu. Hatta ben sizlerle beraber şurada bir fotoğraf daha çekmek istiyorum. Bakın bayağı bir grenli duruyor ama çektiğiniz zaman ki biraz da sallamış olabilirim. Şöyle bir fotoğraf tekrar işlensin. Evet, bu sefer çok fazla düzeltmedi. Yani demek ki performans buymuş. Şimdi sizlerle beraber yapacağım şeyi söyleyeyim. Burada bir robotumuz var biliyorsunuz. Önce bir geniş açılı kamerada çekelim ama ışık düşük ışık. Ondan dolayı hemen burada bir gece moduna gireceğim. Bakalım gece modunda geniş açılı kamera var mı? Evet var. Bayağı da güzel çekiyor bakalım.
Bir de ana kamerayla çekmek istiyorum dış ışık performansında. Durum bu şekilde. Hemen bir fotoğraflara bakalım. Geniş açılı da yani gren neredeyse yok, onu söyleyeyim size. Şöyle bir yakından bakalım. Tekrar geliyorum. Ana kamerada da detaylar gayet güzel. Peki ön kamerada durumlar neler? Şimdi şöyle bir şey yapacağız sizinle. Gece modundan çıkıyorum ve burada fotoğrafı ön kameraya getiriyorum artık. Evet, şu anda ekran altı kameradan beni görüyorsunuz. Onu söylemiş olayım. Ekran altı kamerada hem geniş açıyı görebilmek mümkün hem de burada görmüş olduğunuz gibi direkt olarak farklı modlar var. Şimdi bir ışık altına gitmek istiyorum. Bu kamerayı çok fazla beğenmediğimi, bundan dolayı arkadaki küçük ekranın kamerasını kullanmanızı istemiştim sizlerden. Çekiyorum. Fotoğrafı çektim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir de aynı şeyi öndeki ekranın kamerasıyla çekelim. Ardından da videomuza devam edelim. Şu anda telefonun kapağını kapattım ve kapağı kapattığım zamanki o küçük ekranın önündeki kameradan sizlere sesleniyorum. Şimdi biraz ışık altına gidelim. Düşük ışıklı ortamlardan geldim buralara. Şöyle bir bakın, patlattı. Hemen düzeltelim. Evet, ön kameranın da video kalitesi 4K 60'da şu anda gayet başarılı duruyor. Peki sizin yorumlarınız neler? Lütfen açıklama kısmında yazın. Bu videoda sizlere bahsetmiş olduğum ekran altındaki kamerayla çekiliyor. Full HD 60 FPS'te çekiliyor. Sizlere demiştim biliyorsunuz, zoom yapabilirsiniz, işte Skype yapabilirsiniz diye. Evet, şu anda çok da güzel bir görüntü yok ama dediğim gibi zaten Türkiye'nin internet şartlarında karşı tarafa ancak bu kadar görüntü gönderilebilir. Bence gayet başarılı ekran altı kameranın videosu.
Bakacağımız bir not daha var. O da şu olacak: yönetmen modu. Bunu canlı bir şekilde göstermek istiyorum. Şimdi burada daha fazlaya geldiğiniz zaman bir kere önce bir şeyi kapatalım. Şu yan tarafı ekran bir büyüsün. Hemen daha fazla diyorum. Bakın burada bir yönetmen bakışı var. 3 kamerayı da aynı anda görebiliyorsunuz ve video kayıt ederken hızlı bir şekilde direkt olarak modlar arasında dolaşabiliyorsunuz. Ben bunu Samsung Galaxy Note 20 Ultra'da lensler arasında geçiş yaparak da deneyimledim. Yani bir iPhone kullanıyorsunuz, farklı telefonlar kullanıyorsunuz, istediğiniz kadar iyi video çeksinler. Ama bu yönetmen bakışı sayesinde bir manzarayı çekerken diğer kameranın hangi açıyı gördüğünü görebiliyorsunuz ve o açıyı beğendiyseniz direkt olarak o açıya gidebiliyorsunuz. Yani bu gerçekten harika bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi tekrar bir ekranı kapatacağım. Buradaki ekranı dediğim gibi siz Twitter'da kullanabilirsiniz. İşte herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Fotoğraf gibi yerlerde kullanabilirsiniz. Telefonun son olarak bazı bağlantı detaylarına bakalım. Bağlantı taraflarında telefonun Wi-Fi 6E ile geldiğini söylemem gerekiyor. Bluetooth tarafında da 5.2'yi görebilmek mümkün. Tek bir eleştirim olacak. Bu telefon 4400 mAh büyüklüğünde bir bataryaya sahip. Yani şöyle söyleyeyim. Burada büyük bir ekran var. Arkada büyük bir ekran var. Yani bu telefonu kullanıyorum. Bana yetecek mi? Tabii ki bunu uzun kullanım testi veya inceleme gibi sorularda cevaplamamız gerekecek. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Evet, sizlerle beraber bu telefona yakından bakmış olduk. Katlanabilir telefonun ekranındaki özellikleri, yönetmen bakışı gibi, selfie gibi özelliklerde gerçekten işimize yarıyor. Hani kamera yüzünde de gösterdim. Zamanla bu uygulamaların daha da geliştireceğini ve yazılımsal olarak da bu ekranın kullanımının daha iyi olacağını belirtmek istiyorum. Videoyu kapatmadan son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu telefonu kablosuz olarak 10 Watt gücünde şarj edebiliyorsunuz.
Ve şöyle söyleyeyim, artık kalem desteği Note 20 Ultra gibi telefonlardan da çıktı. Artık S serisinde de biliyorsunuz özel kalemler sayesinde kalemi kullanabiliyoruz. Bu telefonla da beraber ekstra bir kalem satın alırsanız ne yapıyorsunuz? Bunda da kalemi kullanabiliyorsunuz. İki farklı kalem modeli de Samsung karşımıza çıkartmıştı. Ve şöyle söyleyeceğim, Samsung'un diğer ürünleriyle alakalı da kutu açılışı gelsin istiyorsanız lütfen bizlerle yazın ve ben videoyu burada kapatıyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.